Burası Gökova Körfezi'nin ucundaki Akyarlar. Küçük bir yerleşim yeri. Küçük, sade bir iskelesi var. Fakat burada en çok ilgimi çeken şey biraz ileride yirmi otuz tane kite surfing yapan rengarenk bir görüntü oluşturmuşlar. Güzel bir rüzgar olduğu için de bence tadını çıkarıyorlar. Çok güzel bir ortam. Demin bir tanesi önümden geçti. Denizin bir iki metre üstünden neredeyse uçuyordu böyle. Çok ilginç. Benim oğlum da yapıyor bunu, biliyorum. Ben de başlamak istedim ama altmış yaşından sonra bu işe başlanmaz dediler. O yüzden yapmadım. Ama çok zevkli bir spor olduğunu düşünüyorum. Burada bir tanesi rüzgarı kontrol ederek başlamaya çalışıyor. Burada dört beş tane e, uçurtma sörfü yapan, yapmak için kurs yeri varmış. O yüzden bu kadar çok sanırım uçurtma var. Akyarların ortasında bir iskele var. Yaklaşık on beş metre denize doğru uzanıyor. Bunun bir yanında tekneler demirlemiş. Orada da yüzenler var. Uçurtma sörfü yapanlar var. Burası da rüzgar alan alanda da şimdi bir plaj var. Oldukça fazla İnsan şu anda denize giriyor ve ileride yeşillikler arasında, dağlarla yeşillikler arasında ta tepede ilginç bir yerleşim yeri gördüm. Orası da çok güzel bir yere benziyor.
İleride solda da daha önce uğradığımız Sedir Adası vardı. Orası da çok güzel. Gezmeye, görmeye değer bir yer. Şu çamlık alanda kamping yerleri ve halk plajları var. Buradan inelim. Affedersiniz. Buradan buradan iniş var mı? Yol var mı buradan? Yok mu? Buradan yol yokmuş.
Ama ne güzel evler değil mi?
Çok güzel ya. Bir de rengarenk olması bahçeleri, ağaçları süper ya.
He. Çok güzel ya. Burada bir mimar varmış burada, o yapmış.
Kim?
Bilmiyorum o.
Öyle mi?
Dün söyledi de.
Çok güzel. Şuraya bak ya.
Şimdi şey aradı, Ufuk aradı da.
Ha.
Ben de duşumu alıp geliyorum dedi.
Tamam, sen yürü biraz. Burada çekip geliyorum ben. Narlar başlıyor yavaş yavaş büyümeye. <laughs> Evet, burası ilerideki evlere giden yol. Çok güzel sağlı sollu bahçeli evler. Arkada da kayalar, dağlar. Bir başka güzel ev.
Burası da Akyarlar'da farklı güzel bir otel. Akyaka'da pardon. Ee, böyle otelin bahçesinden dere akıyor aşağıya doğru. Onu değerlendirmişler. Böyle orijinal bir konsepti var. Güzel, hoşuma gitti yani. Böyle otel odaları da ikişer katlı. Yani bu buranın zaten konaklara benzer stili. Bütün ilçeye yayılmış. Çok da güzel olmuş. Yeşiller arasında mimari bir özgünlüğü var evlerin.